Arda Turan'ı kullanırım. Arda Turan daha iyidir. Fatih Terim Adana çingenesidir yani. Başka bir şey değil yani.
Kesinlikle Fatih Terim haklı. Nedenine gelirsek de eğer bence o bir hoca ve kendini kanıtlamış bir hoca. Arda Turan'a bakınca evet o da bir futbolcu, Türkiye'de işte dışarıda bizi temsil ediyor falan ama bence egosu çok yüksek ve futbolun dışında magazinde gündeme gelen bir adam.
Egoma ters düşüyorsun, çek git buradan.
Ve bu da onun seviyesini ve kalitesini düşürdüğünü düşünüyorum. Ondan kaynaklı da bazen böyle sapıtıp ne söylediğini bilmez hale geldiğini düşünüyorum.
Fatih Terim. Yılların tecrübesi, deneyimi, futbol birikimi ve daha delikanlı oluşundan dolayı Fatih Terim derim.
İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa doğru bam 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 gideceğiz. Daha oynayacağız. Oynadınız.
Arda Turan. Çünkü orada tepkisini belirtti. Olabilir. Anlık bir sinir geçirebilir. İlla bir yani ünlü bir futbolcu diye bu kadar üzerine gidilmemesi lazım yani. O da sonuçta bir insan. Herkes böyle anlık hatalar yapabiliyor.
Ben de insanım, güler ağlarım.
Fatih Terim haklı. Arda Turan'ı bu aralar sevmiyorum. Çok kızların arasını bozuyor. Erkeklerle kızların olmaz. Fatih Terim diyeyim bari.
Arda Turan bence. Çünkü o daha yakışıklı.
Ben Fatih Terim'den yana kullanırım oyumu. Arda Turan'ın hani son yaşanan olaylarda çok haksız olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü halka mal olmuş bir futbolcusunuz. Hani hareketleriniz, davranışlarınızı bence ona göre kontrol etmek durumundasınız. Bu yüzden Fatih Terim bence kesinlikle haklı.
Ben Arda Turan diyorum. Birincisi bir olay yaşansa bile sen eğer belli bir konuma gelmişsen, bunların hocasıysan bunu yansıtmamalısın medyaya.
Canlı bitti saygısızca aldatmanın tadına varınca.
Ama Arda'nın şiddetine karşıyız. Tabii ki de şiddete karşıyız ama ben Arda Turan'ı destekliyorum.
Ben Arda Turan'ın tarafını tutuyorum açıkçası.
Düştüğüm hallere inanamıyorum.
Çünkü orada aslında gazeteci değil. Yani dövdüğü kişi onun asıl sinirlendiği kişi gazeteci değildi.
Fatih Terim'in yaklaşımı yanlış, Arda Turan'ın da yaptığı hareket yanlış bence. Yani ikisi de haksız. Ama hangisi daha haksız diye sorarsanız Arda Turan ilk başta yaptığı için Arda Turan daha haksız.
Fatih Terim. Çünkü Arda Turan'ı sevmiyorum.
Fatih Terim'in milli takıma kazandırdığı başarılar daha iyi benim için. Arda Turan'ın o Galatasaray'daki genç çocuk hali hiç kalmadı. Atletico tribünlerinin Arda Turan, Arda Turan diye seslendiği çocuk kalmadı artık. Barcelona'da koca şişkoman bir şey oldu yani.
Arda Turan! Arda Turan! Arda Turan! Arda Turan!
Fatih Terim gelmiş geçmiş en iyi bir teknik direktörlerden yani bir tanesi yani. UEFA Kupası'nı Türkiye'ye ithal etmiş bir teknik direktör.
Bence Fatih Terim. Çünkü Arda Turan'ı yetiştiren bence Fatih Terim'dir.
Üstüne basarak, hatta biraz daha yüksek sesle söylüyorum. %100 Fatih Hoca haklı.
Sebebi şu. Arda Turan kendisini o kadar çok önemsedi ki kendisini Türkiye'nin üzerine koymaya çalıştı.
Biz spordan mipordan anlamayız. <laughs> Arsa varsa söyle. Ev varsa, arsa varsa söyle, ondan anlamam. Spordan anlamam.
What can I do? <laughs> Sometimes. And it's the football. That's the football. Something happens.